Arctanjant ve pi birbirleriyle sık karşılaşan bir ikili. Daha önce burada arctanjantla beraber pi'yi hesaplamıştık. Bugün de arctanjantla pi'nin başka bir karşılaşmasına tanıklık edeceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi ilk başlangıçta şöyle basit bir tekrar yapalım. Mesela arctanjant ne demektir? Ya da arctanjant 1 ne demektir? Şöyle bir anlamı var. Bana dik üçgende öyle bir açı yaz ki onun karşısındaki kenarın komşu kenarına oranı 1 yapsın. Bana dik üçgende öyle bir açı yap ki onun karşısında gördüğü kenarın komşusunda görmüş olduğu kenara oranı 1 yapsın. Yani o açı bu açı. Buraya arctanjant 1 diyebilirim. Anlamı bu. O zaman hemen arctanjantlarla oynamaya başlayalım. Şöyle öncelikle bir tane arctanjant 1 yapalım. Bu bizim arctanjant 1'imiz olsun. İnsan arctanjant 1 yapınca hemen 2 yapmak istiyor. Hemen 2'yi de yapalım. Niye? Çünkü yapması da çok kolay. Bakın burada da arctanjant 2'miz var. Şimdi şuradakine mavi açı diyelim. Bu bizim arctanjant 1'imiz olsun. Şunu da kırmızı açı diyelim. O da bizim arctanjant 2'miz olsun. Neden? Karşısında gördüğünüz komşusundaki oranı 2. Arctanjant 2. Bir bakalım şimdi ne olacak? İnsan 1, 2 deyince 3 diyesi geliyor tabii. Ama onu biraz daha enteresan bir şekilde yapacağız. Şimdi şu doğru parçasının uzunluğuna bakmanızı istiyorum. Bakın şimdi. Bu doğru parçası şu dik üçgene ait değil mi? O dik üçgene eş bir dik üçgen alıyorum ve onu buraya koyuyorum. Böyle bir şey yaptığım zaman şu ortaya çıkıyor. Şunu daha güzel dik yapalım. Şu ortaya çıkıyor. Bakın şimdi. Bu ikisi eş üçgenler olduğu için bunun dik açısı dışındaki açıları birbirlerine 90 dereceye tamamlıyorlar. Yani aslında o açı şu açıyla şu açı değil mi? Onlar birbirine 90'a tamamladığına göre burası da 180 derece olduğuna göre o zaman burası 90 derece olacak. Aynı zamanda yine bunlar eş üçgenler olduğu için bunlar da birbirlerine eşit uzunluktalar. O zaman şimdi de gidelim bizim arctanjant 3'ümüzü yaratmak için şundan 1, 2 ve 3 tane alalım. Onu da gösterelim şöyle. Bakın 3 parça diye ve gidelim şimdi bu noktayla da burayı birleştirelim. Bakın buradaki yeşil açının karşısında görmüş olduğu kenar 3 birim, komşusundaki de 1 birim. Dolayısıyla burası da ne oldu? Arctanjant 3 oldu. Şimdi tabii ki bu noktada bir şey çok dikkatimizi çekiyor. O da nedir? O da şu. Ya acaba burası doğrusal mı? Yani hemen aklımız oraya gidiyor değil mi? Hatta resmimizi güzelleştirmek için şunlardan kurtulalım. Tamam.
Öğrenelim doğrusal mı değil mi? Yeşil doğru parçasının eğimi nedir? Hemen bir tane kesit alalım. Bakın karşısı 1 bunun, komşusu 1 şuradaki açının. O zaman burası arktanjant 1. Burası da arktanjant 1. O zaman burası doğrusal. Burası doğrusal olduğuna göre burası 180 derece. Yani yazalım buraya. Arktanjant 1 artı arktanjant 2 artı arktanjant 3 eşittir pi radyan. Ya da 1, 2, 3 pi. Yani matematiksel güzelliğe gerçekten bir örnek olabilecek harika bir gösterim diyebiliriz bunun için. Ama arktanjantın sürprizi bunlarla bitmiyor. Bir tane daha çok hoş sürprizi var. Gelin ona da bakalım. Şimdi tabii 1, 2, 3 diye gidebildiği gibi şöyle de gidebiliyor. Bu sefer bir 1 bölü 2 alalım. Bakın şöyle. Karşısında gördüğü kenar bir birim olsun. Komşusunda gördüğü de 2 birim olsun. Tamam. Bir tane de insan 1 bölü 2 alınca tabii bir de 1 bölü 3 alası geliyor. Hemen ondan da kolayca bir tane yapalım. Şöyle 1 bölü 3. Bakın buradaki kırmızı açının karşısı 1, komşusu 3. Yani burası ne oldu? Arktanjant. Şuraya arktanjant 1 bölü 3 diyebiliriz. Diğerinde de burasına da arktanjant 1 bölü 2 idi burası da. Şimdi burada da yine çok ilginç bir hikaye var. Şuradaki noktayla şuradaki noktayı birleştirdiğimiz zaman deminkine benzer bir durum ortaya çıkıyor. Bunun için kurşun kalemimi alacağım. Bakın şimdi burayı çok dikkatli dinleyin. Burada bir tane dik üçgen yapıyorum. Nasıl bir dik üçgen bu? 1, 90 derece 2 birim. Bir de şuraya bir dik üçgen yapıyorum. Bu nasıl bir dik üçgen? 1, 90 derece ve 2 birim. Yani bunlar birbirleriyle eş üçgenler. Bu da tıpkı deminki durumda olduğu gibi buradaki açıyla buradaki açı birbirlerinin 90 dereceye tamamladığı için ve burasının hepsi 180 derece olduğu için burasının bir dik açı olduğunu söyleyebilirim. Burası dik açı çıktı. Ve aynı zamanda yine eş üçgen oldukları için hipotenüsleri de eşit olacak. Hatta dik çıkmakla kalmadı, ikizkenar dik üçgen oldu. İkizkenar dik üçgen olduğu anda da tabii ki ben ikizkenar dik üçgenin bir tane açısını biliyorum. Orası 45 derece değil mi? Hadi yazalım o zaman bu ilginç özdeşliği. Arktanjant 1 bölü 2 artı arktanjant 1 bölü 3 eşittir pi bölü 4 radyan.
Ya da 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 eşittir. Yani pi bölü 4 gibi bir görüntü oluşuyor. Gerçekten hem aritmetik açıdan hem de geometrik açıdan çok güzel bir gösterim ve aynı zamanda arktanjantla pi'nin karşılaşması durumları. Yani daha önce arktanjant serisiyle pi'yi hesaplamıştık Python yardımıyla. Şimdi de bakın böyle bir karşılaşmalarına şahit oluyoruz. Bunu görünce ben çok etkilenmiştim ve sizinle de paylaşmak istedim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.